Başkent niye Ankara oldu? bin dokuz yüz otuz iki ve bin dokuz yüz otuz üç yıllarında Amerika'nın Türkiye Büyükelçiliğini yapan Charles Sherrill, Atatürk'ün yaşam öyküsünü yazmak istiyordu. Bunun için birçok kere Atatürk'le yüz yüze görüşmeler yaptı. Bu görüşmelerin birinde Sherrill, "Ekselans, sorabilir miyim başkent niye Ankara diye sordu. Atatürk hiç duraksamadan, "Bunun sebebini Yıldız Köşkü'nde Sultan'la yapmış olduğum son görüşmeyi tasvir eden bir kroki ile açıklayacağım" dedi. Atatürk birçok olayı renkli kalemlerle çizerek, olayı yaşatarak, göz önüne getirerek anlatmayı seviyordu. Bunun için de çoğu zaman haritalar ve şemalardan yararlanıyordu. Bazen de hemen oracıkta olayın geçtiği yeri kendisi çizerek anlatıyordu. Büyükelçinin sorusunu cevaplarken de öyle yaptı. Hemen önüne bir kağıt çekti, renkli kalemlerini eline aldı, çizmeye ve anlatmaya başladı. Odaya girdiğimde Sultan şurada bir masanın yanında oturmaktaydı. Odanın çabucak çizdiği krokisinde Sultanın bulunduğu yeri kırmızı kalemle işaretledi. Ben buradaydım. Ben kelimesini Fransızca moi diye yazarak işaretledi. Şurada bir pencere vardı. Pencerenin bulunduğu yere P harfi koydu. Sultan benimle konuşurken durmadan pencereden dışarıya bakıyordu. Sherrill araya girerek, "Dışarıda niye bakıyordu?" diye sordu. Mustafa Kemal cevap vermeden önce kağıda mavi kalemle birkaç gemi çizdi. Anlatmaya devam ederek, Padişah Boğaz içinde Yıldız Köşkü'ne karşı demir atmış bulunan müttefik donanmasına bakıyordu dedi. Ve ekledi. Bu resim size İstanbul'da yerleşmiş olan herhangi bir Türk hükümetinin yabancı devletlerin boğazlar üzerinden denizden kontrol ile ne derece meşgul bulunduğunu ve idare merkezimizi bu devletlerin deniz ve askeri kontrolünden korunmuş bir yere, yurdumuzun içerilerine taşımanın ne kadar lüzumlu olduğunu izah eder. İşte bu hikaye Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün olaylardan nasıl dersler çıkardığını çok güzel bir örnektir.